Başbakan Yardımcısı Ali Babacan tasarruf çağrısı yaptı. Tüketim için alınan kredilerde dikkatli olmalıyız dedi. Babacan tüketicileri kazandıklarından fazla harcamamaları konusunda uyardı.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi tarafından düzenlenen Helal Kazanç Helal Lokma temalı iftar programına katıldı. Babacan, demokrasi ve ekonominin aynı anda yükselmesi gerektiğini söyledi.
Ekonomideki ilerleme kendi başına yeterli değil. Türkiye'nin aynı zamanda bir hukuk devleti olması için çaba göstermeye devam etmesi gerekiyor. Demokrasiyle ekonomiyi beraber aynı anda yükseltmemiz gerekiyor.
Başbakan Yardımcısı Babacan, tüketicilere de tasarruf çağrısı yaptı.
Genel ülke şartlarının olumlu olması, halkımızın moralinin yüksek olması, geleceğe duyulan güven çok iyi. Ama nasıl olsa geleceğe güveniyoruz diye daha kazanmadan harcamak, işte o hem makro dengelerimiz açısından olumsuz sonuçlar getiriyor, hem de tek tek aile bütçelerine ve ilerideki sosyal yapımıza da bir risk oluşturuyor. Onun için özellikle bizim bankacılıktaki kredilerde eğer üretim için kredi ise tamam diyoruz. Yatırım içinse tamam diyoruz. İhracat içinse hiç sorun yok. Ama tüketim için kredilerde dikkatli olmak zorundayız.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Türkiye'deki tasarruf oranlarının düşüklüğünden şikayet etti ve bunun da ekonomik açıdan kırılganlık alanı oluşturduğunu söyledi. İş hayatı kadar siyasette de güvenin altını bir kez daha çizen Babacan, enflasyonun da artık tek haneye indiğini söyledi.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Türkiye'de finans sistemi sağlam ama tasarruf oranları düşük dedi.
Bizim tasarruf oranlarımızın düşüklüğü ekonomimiz açısından bir kırılganlık alanı oluşturuyor.
Babacan başkente OSTİM Organize Sanayi Bölgesi'nin etkinliğinde konuştu. İş hayatında olduğu kadar siyasette de güven ve itibarın önemli olduğunu ifade etti.
Güven ve istikrar ortamını yakalayamadığımız takdirde ne yaparsak yapalım sonuç almak son derece zor.
Enflasyonla mücadele konusunda da çok önemli mesafe aldıklarını belirten Babacan, 34 yıl boyunca Türkiye'de 2-3 haneli enflasyonlar yaşandığını, artık enflasyonun tek haneye indiğini vurguladı.
Enflasyonla mücadelede çok önemli mesafe aldık. Paranın değeri de bir sözdür. Devletin verdiği bir sözdür. O sözü verip de o paraya itibar, güven oluşturmak istiyorsanız arkadan enflasyon üretip paranın değerini düşürmeyeceksiniz.
Yani ne yapmak lazım? Aslında bunun ipucunu Başbakan Yardımcısı Ali Babacan verdi. İş dünyasına verdi ama mesaj bize de. Dedi ki Ali Babacan, kazanmadan harcamayın, tüketici kredisi almayın.
Eğer üretim için krediyse tamam diyoruz. Yatırım içinse tamam diyoruz. Ama tüketim için kredilerde dikkatli olmak zorundayız.
Ekonominin başındaki isimlerden Başbakan Yardımcısı Ali Babacan iş dünyasına bir kez daha böyle seslendi ve Türkiye'nin tasarruf oranlarında istenilen düzeyde olmamasından yakındı.
Dünyanın en düşük tasarruf oranlarından birisi maalesef Türkiye'de. Nasıl olsa geleceğe güveniyoruz diye daha kazanmadan harcamak bir risk oluşturuyor.
Babacan ayrıca israf hatadır dedi. Babacan özel sektöre de vurgu yaptı. Üretime, yatırıma çok önem veriyoruz dedi ama üstü kapalı olarak iş dünyasının bazı temsilcilerine gönderme yaptı.
Türkiye'de eskiden para kazanmanın, büyümenin başka yolları vardı. Tekeller oluşturma, özel koruma alanları oluşturma, bazı ailelere, bazı şirketlere özel para kazanma ortamları oluşturma. Artık onlar bitti. Artık Anadolu'nun her yerinden her konuda çok başarılı kuruluşlarımız çıkıyor.
Bakanın gündeminde enflasyon da vardı. Baskılara rağmen enflasyonla mücadele sürecek mesajı verdi.
Ve bu konuda asla taviz vermiyoruz. Baskılar geliyor. Ya niye bu kadar sıkıyorsunuz diyorlar. Asla diyoruz. O hataya tekrar Türkiye'yi kesinlikle düşürmememiz gerekiyor.
Babacan tüm bu açıklamaları ana teması helal kazanç olan OSTİM Organize Sanayi Bölgesi iftarında yaptı ve iş hayatında helal kazanç ve güvenin öneminden geçmişte dedesinin verdiği öğütleri anlatarak bahsetti.
Rahmetli dedem derdi ki mal, mülk, servet bunların hepsini sayabilirsin, hesap edebilirsin ve sınırlıdır. Fakat itibar, güven sonsuz bir sermayedir.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Ankara OSTİM Organize Sanayi Bölgesi'nde sanayicilerle iftarda buluştu. Tüketiciye tasarruf uyarısı yapan Babacan, ekonomi politikalarından taviz yok mesajı verdi.
Mali disipline çok çok önem verdik. Dedik ki devlet önce kendi hesabını, kitabını sağlam tutacak. Geliri ne kadarsa giderini bununla dengeli yürütecek.
Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, OSTİM Organize Sanayi Bölgesi'nin iftarına katıldı. Sanayicilere seslenen Babacan, ekonomiye yönelik önemli mesajlar verdi.
Biraz enflasyon olsun ne olacak, onunla da idare ederiz diyenler oluyor ama asla diyoruz. O hataya tekrar Türkiye'yi kesinlikle düşürmememiz gerekiyor.
Babacan'ın ekonomi çevrelerine mesajı netti. Paranın değerinin düşürülmeyeceği konusunda verilen sözü hatırlattı.
Paranın değeri de bir sözdür. Devletin verdiği bir sözdür. O sözü verip de O paraya itibar, güven oluşturmak istiyorsanız arkadan enflasyon üretip paranın değerini düşürmeyeceksiniz.
Sincan 1. Organize Sanayi Bölgesi ve Termikel Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kaya'nın da katıldığı iftarda Ali Babacan tüketicilere tasarruf uyarısında bulundu.
Bizim tasarruf oranlarımızın düşüklüğü ekonomimiz açısından bir kırılganlık alanı oluşturuyor.
Ülke olarak tasarruf bilincinin oluşturulamadığından yakınan Başbakan Yardımcısı Babacan, aşırı ve keyfi tüketimin ülke için risk oluşturduğunun altını çizdi.
Nasıl olsa geleceğe güveniyoruz diye daha kazanmadan harcamak, işte o hem makro dengelerimiz açısından olumsuz sonuçlar getiriyor hem de tek tek aile bütçelerine ve ilerideki sosyal yapımıza da bir risk oluşturuyor.
Üretim ve yatırım için çekilen kredileri desteklediklerini belirten Ali Babacan, tüketici kredisini önlemeye yönelik önlemlerin süreceği mesajını verdi.
Tüketim için kredilerde dikkatli olmak zorundayız. Ve son 2 yıldır da özellikle o alanda bankaların kredi verme kapasiteleri üzerinde limitleyici, sınırlayıcı politikalar uyguluyoruz. Önce bir hak edelim, ondan sonra o hak ettiğimiz refahı yaşayalım. Ve bunun için de tasarruf kültürünün Türkiye'de çok çok önemli olduğunu düşünüyorum.